Merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya ben. Bugün su fıtığı ya da hidrosel nedir? Bununla ilgili kısa bir video sunumumuz olacak. Su fıtığı ya da hidrosel hem yetişkinlerde hem de bebeklerde görülebilen bir durumdur. Testisin etrafını saran çift katmanlı bir zar vardır. Bu katmana sıvı girdiği zaman hidrosel diyoruz biz buna. Burada bebeklerde nasıl olur? Bebeklerde kasık kanalındaki kanalın, su kanalının kapanmaması ya da geç kapanması nedeniyle bebeklerde genellikle su fıtığı ya da hidrosel meydana gelir. Tanı genellikle çocuk doktorları tarafından ya da aile tarafından konulur. Tanıyı kesinleştirmek için ultrason yapmak yeterlidir. Ultrason yaptığımızda testisin etrafını saran bir sıvı görülür. Herhangi bir tehlikesi yoktur. Yalnız bu zamanla büyüyebilir ya da küçülebilir. Bebeklerde su fıtığı tanısı konulduğu zaman 2 yaşına kadar, 1,5-2 yaşına kadar beklemek gerekir. 1,5-2 yaşına kadar %95'in üzerinde kendi kendine düzelir. 2 yaşını geçmişse ve hala çocukta su fıtığı varsa düzelme ihtimali çok düşüktür. Bunlarda beklenebilir mi? Beklenirse su fıtığı ya da kasık kanalı daha da genişleyerek normal fıtığa çevirebilir. O yüzden artık 2 yaşından sonra operasyon öneririz. Nasıl bir operasyon? Basit bir operasyon. Yaklaşık yarım saatlik bir operasyon. Bebek ertesi gün taburcu olabiliyor. Küçük bir yara kesisiyle yapılıyor. Yaklaşık 3 santimlik bir kesiden yapılabiliyor. Bunun dışında kalıcı bir etkisi kalmıyor. İşlemden sonra herhangi bir problem yaşanmıyor. 2-3 saat sonra bebek yemeğini yiyebiliyor, sütünü emebiliyor. Yetişkinlerde hidrosel nasıl oluyor? Yetişkinler hidrosel fıtığa bağlı meydana gelmez kolay kolay. Daha çok testis travması, testisin enfeksiyonu ya da iatrojenik dediğimiz tıbbi nedenlerden dolayı olabilir hidrosel. Hidrosel operasyonu yetişkinlerde gene testislerden yani skrotumdan yapılıyor. Gene basit bir operasyon, yaklaşık yarım saat 45 dakikalık bir operasyon. Gene hasta ertesi gün kalkıp gidebiliyor. Ameliyattan birkaç saat sonra, 3 saat sonra yemeğini yiyebiliyor spinal anesteziyle yapıldıysa. Kalıcı bir izi kalmıyor. Bunun dışında yetişkinlerde ya da bebeklerde hidroselin üremeye ya da cinselliğe bir zararı yok. Yani hastalar bazen bunu soruyor. Cinsellikle ilgili bir problem yaşar mıyım? Üremeyle ilgili bir problem yaşar mıyım? Hayır, öyle bir problem yaratmaz hidrosel. Ürolojide tedavisi basit olan bir durum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.